The Last of Us dizisinin Türkiye'de hangi platformda yayınlanacağı açıklandı. The Last of Us dizisine kavuşmamıza beş gün kala dizinin ülkemizde hangi platformda yayınlanacağı açıklandı. Oyun dünyasının en sevilen serilerinden The Last of Us'ın dizisine kavuşmamıza sayılı gün kalmışken, bugün büyük bir gizem de çözüldü. H B O Maximum yapımı olan dizinin ülkemizde hangi platformda yayınlanacağı resmen açıklandı. Türkiye'de çevrimiçi içerik platformları arasında kullanıcı sayısıyla lider olan BluTV, The Last of Us'ın Türkiye'deki yayınını üstleneceğini açıklandı. on beş Ocak'ta H B O Max'te çıkacak dizi, on altı Ocak'ta BluTV'den izlenebilir olacak.